Arkadaşlar bugün sizlerle beraberiz. İkinci bölümünü çekiyoruz. Bundan sonra artık like bekleyeceğiz. Yani artık sıkıldık Polat'la.
Neden fotoğraf çektin?
Ben çekmiyorum. Oyunda bir bug oldu arkadaşlar.
Hani sen şu fotoğraf şeyine baktın.
Özür diliyorum herkesten ve telefon kendisi fotoğraf çekiyor. Bugün Polat'ın bitiremediği evi yapıyoruz. Onu da evi ben yapıyorum. Polat çok yavaş yaptığı için. Hızlıca yaptım ben. Siz videoyu görmeden önce ben birazcık yaptım. Sıkılmayın diye. Çünkü Polat biraz çok hızlı da, ay çok yavaş da. O yüzden şey yaptım. Birazcık yapayım dedim çatıyı. Polat'cığım bitti, artık ikinci eve geçebilirsin. Dur bir dakika, bitmedi. Şurayı da yapayım. Artık
İçinde bir merdiven koy.
öyle bir şey yok. Bu arada evin kapısını yanlış yapmışsın.
Hayır.
Bu ne? Bu ne? <laughs> Ya bu ne? İnsan bir düzgün koyar ya.
Hadi. Bakalım nasıl yapacağım.
Şöyle. Al sana düzgün kapı ya.
Ah. Nasıl yaptım?
Yaptım. Artık ikinci eve geçebiliriz arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız sizden 200 like bekliyoruz.
Adama helal.
Polat ikinci binamız market. İstediğin marketi yapabilirsin. Çiçekçi, bakkal, eşyacı, yemekçi, istediğin market yap. Bir şey değil.
Ben çiçekli yaptım.
Tamam. Ben de yemekçi. Yok, ben normal market.
Arkadaşlık yapsak, bunları göstersek
Çok güzel olurdu da.
hem çiçekli olur da hem normal market olur da.
Çok güzel olurdu da. Ama bilgisayarlarda yapılıyor arkadaşlar. Sizden çok özür diliyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama sizden gene özür diliyorum. Çünkü evlerimizi göstermeyi unuttuk. Polat'ınkine bakalım. Polat'ınki biraz saçma olmuş. Yani ya şu tarafta ağaç var, şu tarafta yok.
Ne dersin oğlum?
Şimdi evin içine bakalım.
Elbise merdiven koy.
Böyle bir şey yok. Bura markette mi?
Sen koydun.
Kasa koyuyorsun.
O kasa değil, sen yanlışlıkla koydun.
Kasa da sayılır. Kasa da. Şimdi benim eve bakıyoruz arkadaşlar.
Sen yanlışlıkla koydun bu arada şeyi.
Yo, ben evin içine öyle bir şey koymadım.
Yanlışlıkla koydun, sen görmemişsin.
Arkadaşlar şimdi benim evi göstereceğiz. Polat tut bakalım telefonu.
Ne?
Benim telefonu tut, tableti. Arkadaşlar görsün.
Tamam.
Telefonu göster, benim değil.
Nasıl göstereceğim?
Şöyle. Şöyle tutacağım.
Gözüküyor mu? Hayır. Hayır.
O zaman Polat al şunu.
Oldu.
Şöyle tut. Şöyle tut. Size göstereceğim. Polat'cığım şöyle tut. Şöyle tut. Şöyle.
Güzel olmuş evin.
Sonra gelin. Ben şöyle döndürme lütfen. Şöyle.
Evin güzel olmuş çünkü.
Şöyle bakın. Yani ağaçlar yaptım. Evime baca da yaptım. Şöyle. Evin içine bakın. Şöyle deniz de var. Balıklar yüzüyor böyle. Şöyle okuma yeri yaptım. Sandıklar, yatak, fırın falan sandık koydum. Etrafa da hayvanlarla ve ağaçlarla süsledim.
Ben sen evdeyken yapacağım.
Ve en sevdiğim çiçekleri koydum. Kırmızı ve mavi. Gördüğünüz gibi bacası da çalışıyor mis gibi. Sıcak. İçinde çünkü kapat. <laughs> Çok. Şimdi puanları yazalım. Ben puanımı yazıyorum senin eve.
Puan yoktu.
Var.
Yok o.
Yazıyorum ben. Sen de yazabilirsin.
Ben yazdım zaten.
Yazar mısın gerçekten?
Minecraft'ta bloklarla.
Yok. Kitap var ya, kitaba yazsana.
Hayır ya, ben bloklarla yapacağım.
Ama çok uzun sürer.
Hayır, uzun değil, çok kısa ya.
Hayır.
Ben blok.
Bloklarla yapma, kitaba yaz. Ev nasıl yapacaksın? Ev nasıl yapacaksın? Kitaba yazmalısın. Puanlarımız öyle.
Nerede kitap?
Kitap nerede olacak sence? Sence nerede olacak? Şurada.
He, bu kitaba mı yazacağım?
Yaz. Ben puanımı yazdım valla. Ondan daha dışarıya çıkamıyorsun. Onu söyleyeyim.
He, tamam.
Ben yazdım.
Ben çıkacaktım baba.
İmzaladım da.
Ben de yazdım.
Verdin mi? Verdin mi?
Verdim puanı.
Bakalım ilk önce benimkime bakalım. Polat'cığım.
Ben o
Bakıyorum.
Bak.
4. Sen 10. Toplamı 14 yapar. Tabii ki de ben kazandım. Ama kazanması önemli değil. Şimdi öbür turumuza geçelim. Öbür turda market yapacağız. Bu arada sana imzalatmayı göstereyim. Bak buraya. Böyle. Deli gibi bir şey yazabilirsin. TF yazdım ben.
TF ile.
Sonra imzala. Artık yazdığını değiştiremiyorsun. Gördün mü? Böyle bir şey de var. Hadi markete başlayalım.
Market vallahi benimki çiçek olacak, içinde çiçek olacak.
Söylemesem çalarım.
Çağlı olmuş ya.
Çalmak yok ama. İyi olur. Aa şeyi unuttuk. Yolu. Yol yapmayı unuttuk. Yapalım. Yapalım. Şehirde yol olur. Sonra başlayacağız.
Tamam. Olur.
Benim yol biraz uzun.
Benimki de uzun olacak. Büyük.
Öyle uzun değil yani.
Büyük mü olacak?
Büyük. Hayır büyük olmayacak. Evinin boyutu kadar yapacaksın. Evinin karşısına yapacaksın marketi. Yani yolu ne zaman uzun yapacaksın değil mi?
Tamam.
Başka binalar koyduğunda. Bu arada marketten sonra apartman yapıyoruz.
Bak hemen de büyükten küçüğe doğru. Büyükten küçüğe doğru.
Ne olacak yani bizim şehirde böyle büyük, küçük, büyük, küçük, küçük, büyük, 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 küçük, büyük, orta boy, orta boy, büyük, küçük böyle karmaşık gidiyor. Bu arada şu an biz Türkiye'yi yapıyoruz.
O dünya ne olmuş ya?
Bu dünya bitince 20 bin yıl, ay 20 bin like gelirse Ankara'yı yapacağız köprü yapıp şehre. Arkadaşlar.
Ben köprüyü şimdiden yaparım.
Ama 200 bin like gelmeli ve bu dünyayı bitirince yani bu şehri bitirince 200 bin like gelirse Ankara'nın köprüsünü yapacağız ve Ankara'yı yapacağız.
Tamam. Ben bu arada iki tane köprü biliyorum. Birisi dümdüz, birisi yukarıda. Aşağıdan da var.
Biliyorum. Arkadaşlar söyleyelim yani. Sizden o kadar like bekleriz. Gelmezse de yani size yani çok kötüsünüz.
Bekle. Benim yapıyorum bu arada. Market yap.
Evet. Şimdi marketime başlıyorum arkadaşlar ben.
Ben de şimdi başlıyorum. Market çiçekli olacağı için biraz dişi çiçekli olacak.
Ben şey yapacağım. A101.
A101 harca harca bitmez. A101
Dur harca harca bitmez dedim ya. Ben onları tabelaya yazsam.
çaldın ama.
Yo.
Söylemedim.
Sen tabelaya demedin ki ve A101'i kendime geldi. Aklıma geldi. A101'i senden çalmadım yani.
Bu arada bir şey diyeceğim. A101'in helikopteri var mıydı?
Hayır.
A101 helikopteri çok güzel olmaz.
Yok ama.
Ama çok güzel olurdu olsaydı.
Bu delirdi Yusuf arkadaşlar.
Ne? Olsaydı daha güzel olurdu. Hemencik gelirlerdi yani siparişte. Böyle helikopter.
Bu arada evin içine ışık koyacağım ben.
Ne?
Sen evin içine ışık koyacağım mı ben?
Ev yapıyoruz ya şu an ev. İkinci şeyimiz ev. Market ya. Markete bile ev diyor.
Market ev değil. Evimizin içine ışık koyacağım.
Ben koydum vallahi, karanlık olmasın dedim.
Ben cam koydum zaten karanlık değil.
Ben A101'ime başlıyorum.
Işık da koyayım. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Benim A101'ler küçük olacak. A101'ler büyük olduğu için ben küçük A101'lerden yapacağım.
Tamam.
Çünkü büyük yaparsam video baya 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 uzun olur.
Büyük olacak zaten, küçük. Ev büyüklüğünde olacak.
Ev gibi. Ev gibi olacak.
Ev büyüklüğünde. Değil mi? Kapı da güzel açılıp kapanıyor değil mi?
Kapıyı güzel yerleştirmişim değil mi?
Evet. Kapıyı kendine de öyle yap. Daha iyi.
Ben öyle yaptım zaten.
Ulancım gider misin? Daha vurdum bir tokatladım öldüm. Arkadaşlar bu şeyler var ya, bu slime'lar mal. Önüme geliyor değil.
Ama onlar mal değil. GMO 0'da bize saldırıyorlar.
Evet ama Game of Thrones'ta neden bizden kaçıyorlar? Salaklar.
Kaçmıyorlar.
Arkadaşlar bunlar varlar ya. Harbi. Hep ben böyle bir şey yaptım.
Bu arada ben marketimin adını da yazıyorum. Benimki A101 olduğu için A101 harca harca bitmez yazdım. Reklamı da öyle ya.
A101 harca harca bitti. Harca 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 bitti.
Harca harca biter.
Neden bitermiş arkadaşlar?
Çünkü uzaya gitti ya.
Çünkü
Bitti. Camdan bitti. Bak bitti dedim.
neyse ben market
Aa benim otoparkım da olacak ama otoparkın içi camdan olacak.
ne?
Ben A101'ime otopark yapacağım ama otopark camdan olacak.
Nedenmiş o? O tabak.
Çünkü arabalar cam olacak.
Benim arabalar vallahi cam olacak.
Benim araba öyle değil ama.
<laughs>
Bitince ben yolun ortasına şey koyacağım. Yol koyacağım bitene kadar.
Ben yolu koydum bile.
Yol binalar bitince ortasına yolları koyacağım.
Şeyi koydun mu sen trafik lambası?
Koyarım.
Bence koymayalım. Bina yapalım, sonra o binalar güzel görünsün diye ortasına da yol ekleriz, bu kadar yeter. En sonunda süslememizi yaparız yani yapamadığımız.
Bir eşya modunda da bina yap.
Eşya modu yok ki.
Eşya moduna yüklerim.
Bilmiyoruz ki.
Ve bunları bulmaz mıyız? Araştırmaz.
Bence onlara hiç uğraştırmayalım yani. Biz direkt zaten ben pro olduğum için biliyor musunuz ben çok proyum Minecraft'ta. Mod falan yüklemeden Poppy Playtime'ın fabrikasını yaptım, bilmem ne yaptım.
Evet, bu arada sen
Ve Freddy'nin pizzasını yaptım ve ben var ya ben. Hani kanalda oynamıştı ya ben.
o neyini yap? Ne?
Adı tek ben. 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 Ben benim evini yaptım.
Bu arada sana bir şey diyeceğim. Seni duymuyorlar çünkü tabletten uzaktasın.
Bence duyuyorlar. Birazcık kısık gelebilir çünkü hastayım.
Hasta değilsin ki.
Hastayım. Sen de hastasın. Bugün birazcık hastayız. Burnumuz falan akıyor.
Ben hasta değilim. Beni duyabiliyorlar.
Ben birazcık hastayım. O yüzden sesim birazcık gelebilir. Anladınız arkadaşlar siz de.
Sen hasta değilsin.
Hastayım ben. Ben mi yapsam?
Tamam. Ben market yapıyorum.
Tamam. Ben duvarlarıma başladım. Daha duvarlardayım.
Tamam. O zaman markette odun olmuyor ya.
Ne?
Markette odun olmuyor yanlarında ben.
Yani odun olsa market olmaz, eve döner direkt.
Evet, yanları odun olmaması lazım değil mi?
Evet. Yani odun olursa direkt eve döner zaten market.
Evet, bu arada yanlarını beyaz yapalım çünkü market beyaz oldu.
Düşünsene. Yok, benim marketim beyaz değil, benim marketim mavi çünkü A101 mavi olur.
Benimki kırmızı beyaz oldu.
Kırmızı beyaz ne? Kırmızı siyah olması gerekmiyor mu? Onun rakamı öyle değil mi?
Kırmızı beyaz. Ben kırmızı beyaz yapıyorum. Adamlar istediği gibi yapar, bana karışma ya. Beyaz aldı.
Ben vallahi logosunu yaptım A101'in.
Ne? Ben
A101'in logosunu yaptım ben.
yaptıysan yaptım. Tamam.
Bu arada A101'in kapısı olmayacak.
Ne?
Farklı bir kapı olacak. Görünmez kapı.
Göbek kapı diye bir şey yok.
Ben yaparım ki.
<laughs> Aynadan bir öyle yapmak nasıl yapıyorsun?
Aa, okulda aynı oyun oynamıştık aynı.
Neyse arkadaşlar.
Gene yapayım mı?
Ne?
Bak bak. <laughs> Bu arada ben görünmez kapı yapacağım.
Bana da yaparsın video bitince.
Göstereyim mi?
Göster.
Geçemiyorsun ama.
Ne?
Geçemiyorsun kapıdan. Geçmeye çalışsana şu boş kapıdan. Geçsene, halı da koydum. Güzel olsun diye. Geçmeye çalış.
Lan burası kapı falan değil yalancı.
Kapı. Kapı.
Aa!
<laughs>
Neden geçilmiyor burada, tek halı kırılıyor? Görünmez cam koydu değil mi?
Yok. Görünmez cam yok ki.
Görünmez kapıyı nasıl koydu arkadaşlar?
Görünmez cam falan yok oyunda. Onlar mod. Mod yüklesem olamam ki.
Görünmez kapıyı nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Gösteremem.
Bana da yaparsın.
Ama şöyle bu kapıdan geçmek istiyorsan basamak almalısın. Bu kapıdan geçmek istiyorsan basamak almalısın. Bak göstereyim mi? Bak.
Bak.
Göstereyim. Bunu da şöyle yapayım.
Lan görünmez kapı diye bir şey mi var orada? Nasıl yaptın?
Var.
Nasıl yaptın ya?
Yaptım.
Nasıl yaptıysa bunlar helal. Arkadaş. Neyse. Biraz büyük oldu ama. O kadar da büyük değil. Market küçük oluyor ama büyük de oluyor. Ama ben büyük yapmadım. Ben biraz
Bu arada ben kapıma birazcık dekorasyonlar yapacağım.
bu arada hem kırmızı hem beyaz yapıyorum.
Ben marketime biraz dekorasyonlar yapacağım. Dekorasyon.
Yap.
Şimdi gerçekten bu kapıdan nasıl geçeceğiz? Kapıdan geçilmiyor. Ben gerçekten görünmez kapı koydum galiba.
Ve kırılmıyor.
Evet. Bir gün görünmez kapı yaptım. Bakar mısın? Halı var altında tek. Kapı da yok. Gördüğün gibi. Kapı da yok. Gördün değil mi?
Evet ama geçilmiyor.
Ben dışarıdan göstereyim.
Haksızlık sen ona bu. O zaman sen yerine kapı koy, kapıyı aç.
Çünkü içinde bu vardı. Bak.
Neden geçilmiyor ki onunla?
Geçilmiyor. Ben bir kod falan yazdım galiba.
Girsin. O alttaki şey desin.
Şöyle yapsam. Artık şey yapacağım. Hatta bu markete girilmesin ya. Girilmesini istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum ya. İşini yapmayacağız ya sonra kötü görünür için. Ben marketime devam ediyorum.
Ben yapacağım. Ben marketi içine şeyler yapacağım. Çiçekleri koyacağım.
Bence yapma. Ben çiçek. O zaman ben de çiçekçi yapayım. A101 çiçekçi. <laughs>
Öyle bir şey yok.
Kanka. A101 çiçek çıkmış. Biliyor musun? A101 çiçek olmuş.
Hayır
Çiçekten bir bina. Ne?
ama ben dedim. Ben dedim. Benden çaldı.
Y.
Ben dedim.
Y.
Arkadaşlar bu yalancı.
M. <laughs>
Böyle. Yalancı.
Marca Bitcoin. Benim marketim gerçek sade olabilir. A101. Sade. <laughs> A101 sade sade bitmez.
Aa, 101 sade sessiz olmaz mı?
Hayır yani içinde hiçbir şey yok. Ve küçücük bir A101. İki katlı da değil, bir katlı. <laughs>
Ben iki katlı yapacağım. Üstüne de ne yapacağım? Söyleyeyim mi ikinci kata?
Bu arada anahtarını açtım mı ikinci kat anahtarını?
Hayır. Ben daha duvarlarını yapıyorum.
Anahtar bu oyunda. Bu modda anahtar var.
Çok büyük.
Onun için böyle köylülere binalarını gösterip 100 elmas yapmalısın. 100 elmas.
Ama köylüler konuşmuyor.
Hayır. Böyle köylülere binaları göstereceksin. Sana elmas verecekler. Ama şey verecekler. 10 10. Tamam mı?
Bak, köylü koysam bana elmas verecek mi?
10 10 verecekler. Hayır. Koymayacaksın. En son böyle 3 tane bina yapacaksın. Sonra birazcık köylü koyacaksın. Hangisini severse sana 10 lira. 10 lira.
Para.
10 liraya kendin alacaksın. Onun kararı. 10 lirayı kendin alacaksın. Sevmezse severse diye. Bu arada ben şeyle bitirdim A101.
Yok ben daha duvarları yapıyorum. Büyük çünkü.
Ben o zaman 3. binaya başlayayım. Arkadaşlar 3. bina apartman. Apartman.
Tamam.
Benim bir market var mı gerçekten ya? Hayatımda ilk defa böyle bir market var.
Ben kırmızı mavi yapıyorum.
Kırmızı mavi mi?
Mavi değil, beyaz.
Ne olmuş yani?
Biraz saçma görünmüş de yani. Beyazın üstüne sanki kan gelmiş gibi. Ben apartmana başlıyorum.
Evet. Başla.
Şimdi apartmanı yapmak için şimdi iki bina yaptık. Köylü koyup 100 lira almalıyız. Çünkü apartman yapmamız için 100 lira lazım. Biliyorsun. Yoksa apartman bile bir katlı olur.
Bir katlı yaparım.
Orada ben direkt köylüye çağırıyorum. Herkesi sevdiyse ben de böyle. Bu arada köylü hangi ev yapacağımı azalttım. İki ev yapınca direkt köylü çıkarttım. Ama 4 tane köylü. Yok. 10 tane.
O tane köylü mü koyuyorum diye.
Şu an hepsi beğenmiş ama birisi 5 lira veriyor.
Bakayım.
Hepsi beğenmiş ama birisi 5 lira veriyor. En şey. Bam bam bam. Ama gene de 100 lira oluyor. Ben bunları köyümden atıyorum. Bu arada bir tane fazla geldi. Birisi 5 verdi ya. O yüzden 105 oldu.
Lan lama geldi. Gider misin labuşlar?
Bir şey diyeceğim. Bana birisi 5 lira verdiği için biraz çok oldu benim param. 105 lira oldu. Yani ikinci katı alınca 5 liram kalacak.
Lan eşek girmiş.
Bu arada
Eşek. Arkadaşlar bebeği eşek girmiş.
arkadaşlar beni bir dinleyin. Bu binaları böyle bırakmayacağız tabii ki de. Bu binaları para vererek, para vererek büyüteceğiz. Yani bir katlı olursa hepsi sıkıcı olur yani. Değil mi? Ben şu an apartmana başlıyorum ve iki katlı olabilir çünkü 100 elmas verdim.
Evet.
Yani bu arada kömür verince hiçbir kat alamıyorsun.
Ne?
Ama bak kömür verin 100 tane kömür verince hiçbir kat alamıyorsun ama elmas verince mesela 10 tane elmas verdin sana 5 tane kat geliyor. 100 tane verince 10 kat oluyor. Ben şu an 10 tane verdiğim için 10 katlı yapabilirim. Apartmanıma başlıyorum ben.
Tamam.
Apartmanımın rengi şu olsun.
Ne?
Apartmanın rengini buluyorum.
Bence apartmanın rengi tuğladan olur.
Yardım etme be. Yardım etme.
Tuğladan yaparsın.
Yardım edersen kolaylaşır.
Tuğladan olur bence.
Söylemesene.
Neden?
Söyleme.
Kopya çekmiş olmuyorsun ama.
Ama söyleme. Oyun amacı söylemek değil. Yapmak.
O zaman sen yap.
Vallahi başladım eşyaları almaya. İlk önce çünkü eşyaları almalıyız değil mi?
Bu arada birazcık büyük oldu benim market. Neyse.
Büyük yapamazsın. İki katlı olmaz.
İki katlı olmayacak ya. Bir katlı çatısı da bir kat.
On köylü para verince alabilirsin sen.
İkinci katı.
Hı hı.
He, ulan tamam. Ben ama köylü koymayacağım çünkü. Şimdi.
Bu arada ben oyunda bir şey öğrendim. Şeyler var ya, bayraklar ya. Bayrakların şeyini değiştirmeyi öğrendim, şekillerini.
Nasıl?
Ben biliyorum valla. Ben şeklini değiştireceğim. Rengini de değiştirmeyi öğrendim. Rengi kırmızı olsun. Koyayım. Şuradan koyayım. Şöyle olsun. Şeyim tuğla olsun. Tuğlanın yeri nerede?
Tuğladan bina olur ya.
Yumurta, kuru kafa, çek, şey, tuğla.
Tuğladan bina olur.
Tuğlayı alıyorum. Şunu siliyorum. Sonra buradan şunu ve şunu, şunu, tuğla önüme çıkıyor.
Vallahi markete dışı kaynım oldu ama neyse. Bence verirler falan ama neyse.
Ben bir sürü yaprak bayrak aldım arkadaşlar. Bak. Bakın, bakın. Bu bayrak şulan duvar. Bakın bu bayrak şulan duvar. Bakın. Elimdeki şulan duvar.
Bakayım. Geçebiliyor mu?
Evet.
Bakacağım.
Bayrak çünkü bunlar ya. Ne duvarı? Bak bayrak bunlar. Siyah flama bayrak.
Tuğlalı
Siyah flama. Gördün mü?
bayrak nasıl yaptı?
Yaparım ben. Yusuf Cemal benim adım.
İnşallah bir şey yanlış yaparsın Yusuf Cemal olmaz. Yunus Cemal.
Yusuf Cemal ya.
<laughs>
Bu arada apartman biraz uzun olacak. Çünkü bir sürü para verdiğim için 10 katlı falan olacak.
Doğum katlı yapmam ya.
Ama kaç tane kat alıyorsan o kadar kat yapmalısın.
Olsun.
Onu da söyleyeyim.
Neden?
Bu mod öyle yapılmış yani. Ben mi yaptım modu?
Hayır, söylemedim mi?
Yok. Modun kurallarını okuyorum ben şu an. Şu an kenarda yazacak.
Arkadaşlar birinci video.
Ya dur okuyorum. Yardım yok diyor. Şu an yardım yok diyor. Göstereyim mi? Yanda çıktı şu an.
Hayır.
Bak yardım yok. Yardım yok. Yardım yok diyor. Yani yaptığını söylemek yok.
Arkadaşlar birinci videoda görürsünüz Yusuf koydu tabi.
Onlar da ben konuştum da ama şu an insan konuşuyor yani.
Ya yalancı.
Yalan demiyorum.
Neyse ya. Eşek girdi gene camda.
Eşşoğlu eşek.
Arkadaşlar bu değil de solda eşek dedi.
<laughs>
Bunu evden gönderiyorum.
Ne yapıyor ya vallahi Allah. Sessiz sessiz konuşuyorum.
Sır.
Ne?
Sır. Sır konuşuyorum bana.
Ben sır konuşmuyorum ama.
Ben arkadaşlarımla sır konuşuyorum.
Dur.
Bu arada şu köy böyle yollardan geçen köylüler var ya, onlar sana 5 lira veriyorlar binalarını beğenirse.
Ne? He? 5, 10 lira da verdiler.
Hayır, 5 lira veriyorlar sokaktan gelen köylüler.
E peki biz koyarsak?
Biz koyarsak beğenirlerse 10 lira veriyorlar.
O çok iyi.
Ama yoldan geçenler bence daha iyi.
Neden?
Bilmiyorum ki öyle.
Ne?
Öyle. Öylesine söyle. Bak şuradan sana.
Hı hı. Aa.
Bu arada benim kapıma girilmiyor. Benim kapım tuğlalı. Vallahi tuğlalı.
Bakayım mı?
Bakma.
Ben bakmayacağım.
Ama ben camlarıma perde koyacağım. Şöyle bir perde olsun canım.
O perde değil.
Ben bayrağı perde olarak kullanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar diyor hala.
Bayrak silinmiyor ha. Bayrak yüzünden şeyimi sildim. Bu arada arkadaşlar Brookhaven videolarımız da yakında gelecek. Değil mi?
Yaptık ya biz. Yok
Ha.
birkaç tane. Yapmadık mı?
Yakında yani gelecek. Hatta Brookhaven gelmesinde Tycoon çekelim mi artık? Bu arada arkadaşlar burada bırakıyoruz.
Evet.
Videomuz çok uzun oldu. Bay bay.
Ulan bir şey diyeceğim ya. Yer kaplamaz arkadaşlar. Çok yavaş.
Bay bay.